Kafayı sana bırakıyorum.
Burak cesaret.
Burak babana bak.
Burak bak bakayım bana.
Şöyle dön bakayım.
Bırak. Bırak artık onu, tamam hadi. Bırak bırak onu.
Ya bırakmayacağım.
Oğlum bıraksana.
Dön, dön.
Lan millet yılandan korkar maşallah.
Bırak bırak onu.
Ya hayır.
Al abi sağ ol. Al abi sağ ol.
Sen de gel gel kardeşim gel.
Hadi bırak tamam hadi.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Alişan oğlu Burak'ın doğum gününü yaptığı paylaşımla kutladı. Çok bekledim seni be oğlum, çok bekledik. Annenin testinin pozitif çıktığı gece, doğduğun gün, dişinin çıktığı gün, hem emeklediğin gün, yürüdüğün gün, baba dediğin gün. 13 Şubat 2025 bugüne kadar her anın dün gibi aklımda. 6 yaşındasın artık oğlum ve bu yaşta vicdanınla, merhametinle, aklınla, sorularınla bizi şaşırtıyorsun. Allah'ım seni ve bütün çocuklarımızı nazarlardan saklasın. İnşallah bizi başarılarınla, insanlığınla hep gururlandır oğlum. Baban Allah ömür verdiği sürece hep yanında olacak. Seni çok seviyorum, çok seviyoruz Burkim. İyi ki doğdun, iyi ki benim oğlumsun.